Merhaba arkadaşlar. Öncelikle ufak bir şey söylemek istiyorum. Sesimden dolayı sizden özür diliyorum. Ee, bir miktar griplik var ama şimdilik birazcık iyiyim. Bugün sizlere başlıktan da anlayabildiğiniz gibi geçen videolarda e, şey ürün inceleme videosunda bahsettiğim şu ürünü sizinle deneyimleyeceğiz. Yani kullandım. Kullanımını size göstereceğim. Şimdi çok fazla uzatmadan başlayacağım. Onun videosunda aşağı yazacağım ya da kanalıma bakarak bulabilirsiniz. Bu arada e, şey şimdi hemen kullanımına geçelim. Ondan önce şunu söyleyeyim arkadaşlar. Bu yağlı bir şey. Yani altta mavi, üstte beyaz su var. İkisi karışacak. Şimdi göreceksiniz zaten. Kullanımı çok basit. Öncelikle bu ikisini bayağı bir çalkalıyorsunuz. Ve bu şekilde oluyor. Daha sonra saçlarınızı sıkıyorsunuz. Şimdi gördüğünüz gibi saçlarım inanılmaz derecede karışık fakat birazdan nasıl yumuşadığına şahit olacaksınız. Evet arkadaşlar, saçlarımızı tararken uçlarından tarıyoruz. Çünkü sessiz olur musun? Çünkü e, kapat kapıyı. <laughs> Çünkü arkadaşlar e, uçlarından taradığımda daha az kırık oluyor ve ben şimdi bütün saçlarımı tarayıp geliyorum. Tekrar göstereyim. Uçlarından başladım ve yavaş yavaş üste doğru çıktım. Ben hemen tarayıp geliyorum. Evet arkadaşlar, şimdi saçlarımı kurutacağım. Farklı bir alana geçtim. Kız kardeşim orada tek. Şimdi hemen saçlarımı kurutmaya başlıyorum ve geliyorum. Sıkıldım. Evet arkadaşlar, bu da son hali. İnşallah güzel görünüyordur. <sighs> Böyle de bakın. Yani iyi. Ee, ben seviyorum ürünü. Hani saçlarım gerçekten beklediğimden daha yumuşak yapıyor. Bayıldım. Öneriyorum kesinlikle. Ee, bana ulaşabileceğiniz yerleri aşağı bilgiler kısmında bulabilirsiniz. Videoyu beğendiyseniz işaret tıklamayı unutmayın. Ve kanalıma abone olmayı sakın unutmayın. Sizleri çok seviyorum. Başka videoda görüşmek dileğiyle. Hoşçakalın.